Alp Bozkurt'un Yiğitliği. Bir zamanlar Oğuz ilinde, gökleri delen dağların eteklerinde Alp Bozkurt adlı bir yiğit yaşardı. Daha 15'ine varmadan kılıç kuşanmış, at sırtında ok atar olmuştu. Halk onun yüreğini mert, bileğini kuvvetli bilirdi. Bir gün, kuzeyden gelen Karahan'ın ordusu Oğuz yurduna saldırdı. Yaktılar, yıktılar, çocukları esir ettiler. Boy beyleri toplanıp çare aradılar, lakin kimse Karahan'ın üzerine gitmeye cesaret edemedi. O sırada Alp Bozkurt meydana atıldı, "Yiğit ölür, adı kalır. Kaçmak bize yakışmaz. Benimle gelen varsa ardıma düşsün," dedi. 10 yiğitle yola çıktı. Gece gündüz at sürdüler. Düşman ordugahına vardıklarında Alp Bozkurt kükredi, yıldırım gibi atıldı. Okey yağmuru arasında ilerledi, Karahan'ın otağına kadar vardı. 3 gün 3 gece süren çarpışmada 10 yiğitten 5'i düştü ama Alp Bozkurt Karahan'ın başını yere vurdu. Zaferle yurda döndüğünde toy kuruldu, kopuzlar çalındı. O günden sonra Alp Bozkurt'un adı, Oğuz'un kurtarıcısı diye anıldı. Videoların devamı için abone olabilir, yorum yapabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz.